Alıştırmalar. 1. Yukarıda ölçüleri verilen dik prizmaların açılımlarını kareli kağıda çiziniz ve temel elemanlarını belirleyiniz. Taban ayrıtları 3 cm, yüksekliği 5 cm olan kare prizmanın açılımı bu şekildedir. Burası alt taban, burası üst taban, burası yanal yüzey. Şimdi şuralar köşe oluyor. Köşe. Şu kenarlar ise ayrıt oluyor. Ayrıtları 2 ve 3, yüksekliği 7 birim olan dikdörtgenler prizmasının açılımı da bu şekildedir. Burası yanal yüzey, burası üst taban oluyor, burası alt taban oluyor. Şuralar köşe oluyor, şuralar. Bu çizgilerde ayrıt oluyor. Kenar uzunlukları 4 birim olan küpün açılımı ise bu şekildedir. Tüm ayrıtları 4'er birim. Evet, burası yanal yüzey oluyor. Burası üst taban. Burası alt taban oluyor. Şuralar köşe. Bunlar ise ayrıt oluyor. 2. Yandaki düzgün sekizgen dik prizmanın açılımını çiziniz ve temel elemanlarını belirleyiniz. Burası üst taban. Burası alt taban. Burası yanal yüz. Şimdi bunlar ayrıt. Aynı zamanda yükseklik de denir. Şunlar taban ayrıtları. Temel elemanları bu şekildedir. 3. Ayrıt, yan yüz, çap, taban, merkez. Yukarıdakilerden hangileri prizmanın temel elemanlarındandır? Evet, ayrıt prizmanın temel elemanıdır. Yan yüz prizmanın temel elemanıdır. Çap değildir. Taban prizmanın temel elemanıdır. Merkez temel elemanı değildir. 4. Aşağıdaki şemada belirtilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yolu takip edildiğinde kaçıncı çıkışa ulaşılır? Prizmalar tabanlarındaki çokgenlere göre isimlendirilir. Bu ifade doğru olduğu için buradan ilerleyelim. Üçgen dik prizmanın yan yüzleri dikdörtgendir. Bu ifade de doğrudur. Buradan ilerleyelim. Üçgen dik prizmanın 8 köşesi vardır. Bu yanlıştır. Üçgen dik prizmanın 6 tane köşesi vardır. Dolayısıyla doğru çıkış ikinci çıkış olmalıdır. 5. Aşağıda verilen dik prizmaları isimlendiriniz. İsimlendirirken prizmaların hangi özelliklerini dikkate aldığınızı açıklayınız. Prizmaların temel elemanlarını belirtiniz ve açılımlarını çiziniz. Evet. Prizmalar tabanlarındaki çokgene göre isimlendirilirler. En soldaki Üçgen prizmadır. Üçgen dik olduğu için buna dik üçgen prizma da diyebiliriz. Bu ise altıgen prizmadır. Çünkü tabanı altıgen şeklinde. Bu kare prizmadır. Tabanı kare şeklinde olduğu için. Bu ise küptür. Tüm yüzleri kare olan prizmaya küp denir. Evet. Bunların temel elemanları. Mesela burası üst taban. Şurada da aynı şekilde. Burası alt taban. Burada da aynı şekilde. Şimdi şunlar yan ayrıtlar oluyor. Bunlara yükseklik de diyebiliriz. Şu kenarlarda taban ayrıtları olmuş oluyor. Burada da aynı şekilde burası üst taban, burası üst taban, şurası alt taban, burası alt taban. Şimdi bunlar yan ayrıtlar. Aynı zamanda prizmanın yüksekliği de diyebiliriz. Sonra şuradaki kenarlara da taban ayrıtları denir. Alıştırmalar. Yandaki dik dairesel silindirin temel elemanlarını belirleyip açınımını çiziniz denmiş. Evet. Bu silindiri açtığımızda yan yüzeyi bir dikdörtgen şeklinde olur. Şöyle. Burada bir tane daire, burada da bir tane daire olur. Burası yanal yüzeydir. Burası taban. Burası gene aynı şekilde taban. Evet, burası silindirin yüksekliği. H harfiyle gösterilir. Burası silindirin yarıçapı, taban yarıçapı deriz. Aynı şey burada da var bakın. Temel elemanları bu şekildedir. 2. Yandaki ABCD dikdörtgeni BC kenarı etrafında 360 derece döndürülürse aşağıdaki dik dairesel silindirlerden hangisi elde edilir? Evet. BC silindirin yüksekliği, AB ise silindirin yarıçapı olur. Şimdi şekillere baktığımızda C şıkkında bakın silindirin taban yarıçapı 3, yüksekliği ile 2 olduğu için oluşacak olan dik dairesel silindir budur. 3. Yanda açınımı verilen dik dairesel silindirin taban yarıçap uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu yanal yüzeyin bakın uzun kenarı buradaki tabanın çevresine eşit. Yani 2 pi r 18 santimetredir. Buradan 6r 18 ise r'yi de 3 santimetre olarak buluruz. 4. Cahide yandaki yüzleri kullanarak bir dik dairesel silindir inşa etmek istiyor. Bunun için verilen yüzleri kartona çizip kesiyor. Ancak bir yüzü çizmeyi unuttuğunu fark ediyor. Cahide'nin çizmeyi unuttuğu yüzü belirleyerek silindiri inşa ediniz. Evet. Şimdi silindirde iki tane taban var daire olarak. Dolayısıyla bir tanesini çizmeyi unutmuş. Diğeri de bu şekildedir. Burası merkez, burası da 2 santimetre. Şimdi şu uzunluk bu dairenin çevresine eşit olacak. Yani 2 pi r eşittir 12 santimetre oluyor. Oluşan silindir ise şu şekildedir.
Yüksekliği 5 cm, taban yarıçapı ise 2 cm. Alıştırmalar 1. Aşağıdaki dik dairesel silindirlerin yüzey alanlarını hesaplayınız. A şıkkı. Şimdi buradaki silindirin yüzey alanını hesaplayalım. 2 tane taban alanı var. 2 tane pi r kare artı bir de yanal yüzey alanı var. Bu da 2 pi r h formülüyle bulunuyordu. Şimdi 2 kere 3 6, 6 kere 9 54 olur. Burası 2 kere 3 6, 3 kere 6 18, 2 kere 18 de 36 yapar. 54 ile 36'yı topladığımızda da 90 santimetre kare olarak bu silindirin yüzey alanını bulmuş oluruz. B şıkkı. Aynı formülü burada yapalım. 2 tane pi r kare artı 2 pi r h formülümüz. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 2 kere 3 6, 2 kere 6 12, 4 kere 12 48. Evet, 24 ile 48'i topladığımızda da 72 santimetre kare olarak yüzey alanını buluruz. C şıkkı aynı formül 2 pi r kare artı 2 pi r h formülümüz. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 2 kere 3 6, 2 kere 6 12, 9 kere 12 108. 24 ile de 108'i topladığımızda 132 santimetre kare yüzey alanını bulmuş oluruz. Ç şıkkı aynı formül. 2 pi r kare 7'nin karesi 49. Sonra 2 pi r h. 2 kere 3 6, 6 kere 49 294 artı 2 kere 3 6, 6 kere 7 42, 4 kere 42 168 olur. 294 ile de 168'i toplarsak 462 santimetre kare olur. 2. Yan yüzünün alanı 880 santimetre kare, yüksekliği 20 santimetre olan yandaki dik dairesel silindirin yüzey alanını bulunuz. Önce bunun taban yarıçapını bulmalıyız. Yan yüzünün alan formülü 2 pi r ve h. Bunların çarpımıydı. Eşittir 880. Evet, burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda R'yi 7 olarak buluruz. Şimdi bize yüzey alanı sorulmuş. Şimdi bu yanal yüz alanına iki tane de taban alanını ilave etmemiz lazım. Taban alanlarından birisi pi R karedir. 2 tane olduğu için bunu 2 ile çarpalım. Şimdi buradaki kare ile şu 7 sadeleşir. 2 kere 22 44. 44 ile 7'yi çarptığımızda taban alanlarının toplamını 308 santimetre kare buluruz. Toplam yüzey alanı ise 880 ile 308'i topladığımızda 1188 santimetre kare olarak buluruz. 3. Taban alanı 314 santimetre kare, yüksekliği 6 santimetre olan dik dairesel silindirin yan yüzünün alanı kaç santimetre karedir denmiş. Önce bunun taban yarıçapını bulmamız lazım. Taban alanı 314'müş. Yani pi çarpı r kare 314 ise buradan r kareyi 100, r'yi de 10 olarak buluruz. Şimdi bize yan yüzünün alanı sorulmuş. Yan yüzünün alanı 2 pi r ve h formülüyle bulunuyordu. Şimdi bu işlemleri yaptığımızda 376,8 santimetre kare buluruz. 4. Kenar uzunlukları 6 cm ve 18 cm olan dikdörtgen şeklindeki eş kartonlar aşağıdaki gibi kıvrılarak ve tabanlarına daireler yerleştirilerek iki farklı dik dairesel silindir oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan dik dairesel silindirlerin yüzey alanlarının farkı kaç santimetre karedir? Evet. Birinci de şimdi 18 santimetre boyunca katlanmış. O zaman 2 pi r 18 olacak. Buradan r'yi 3 olarak buluruz. Evet, burası 3. İkincide ise silindir 6 santimetre boyunca katlanmış. O zaman 2 pi r 6 santimetre. Buradan r'yi 1 santimetre olarak buluruz. Şimdi soldaki silindirin yüzey alanını hesaplayalım. 2 pi r kare artı 2 pi r h formülümüz. Şimdi 2 kere 3 6, 6 kere 9 54. Burası 2 kere 3 6, 3 kere 6 18, 6 kere 18 108. 54 ile 108'i topladığımızda 162 santimetre kare buluruz. Sağdaki silindirin yüzey alanını hesaplayalım. 2 tane pi r kare artı 2 pi r h. Burası 2 kere 3 6 olur. Burası 2 kere 3 6, 6 kere 18 108. Topladığımızda da 114 santimetre kare buluruz.
Evet, bu ikisinin yüzey alanlarının farkını bulalım şimdi. 162'den 114'ü çıkaralım. Evet, burası 8 olur, burası da 4. Aradaki fark 48 santimetre karedir. 5. Taban çap uzunluğu ve yüksekliği verilen yandaki dik dairesel silindir biçimindeki kutunun dışı boyanacaktır. Buna göre kaç santimetre karelik alan boyanacaktır? Bu silindirin yüzey alanını hesaplayalım. Taban yarıçapı 15 santimetredir. Formülümüz 2 pi r kare. 15'in karesi 225 artı 2 pi r h. Evet, 2 kere 3 6. 6 çarpı 225 1350'dir. Burası da 2 kere 3 6. 6 kere 15 60. 60 çarpı 40 2400 olur. 1350 ile 2400'ü topladığımızda 3750 santimetre kare olarak sonucu bulmuş oluruz. Alıştırmalar 1. Verilen dik dairesel silindirlerin hacimlerini bulunuz. A. Şimdi hacim formülümüz pi r kare h'tır. 3 kere 25 75. 75 ile 12'yi çarptığımızda da bu silindirin hacmini 900 santimetre küp olarak buluruz. B şıkkı gene aynı formül pi çarpı r kare h. Burada r 4 olduğu için 4'ün karesi 16. 3 kere 16 48. 48 ile 7'yi çarptığımızda bunun hacmini 336 santimetre küp olarak buluruz. C şıkkı gene aynı formül pi çarpı r kare h. R'si 2, 2'nin karesi 4. 3 kere 4 12. 12 ile 14'ü çarptığımızda 168 santimetre küp olarak hacmini buluruz. Ç şıkkı burada R'si 3, yüksekliği 6. O zaman pi çarpı 3'ün karesi 9 çarpı 6. 3 kere 9 27. 27 ile 6'yı çarptığımızda silindirin hacmini 162 santimetre küp olarak buluruz. 2. Taban yarıçap uzunluğu 2 cm ve hacmi 1200 cm küp olan bir dik dairesel silindirin yüksekliği kaç santimetredir? Evet, formülümüz pi r kare h. Bu 120'ye eşitmiş. 3 kere 4 12 çarpı h 120 ise buradan silindirin yüksekliğini 10 santimetre olarak buluruz. 3. Taban yarıçap uzunluğu 2 metre ve yüksekliği 5 metre olan dik dairesel silindir biçimindeki su tankeri boş haldeyken kaç litre su ile dolar? Evet, bu silindir biçimindeki tankerin hacmini bulalım. Pi çarpı r kare çarpı h. 3 kere 4 12, 5 kere 12 60 santimetre küptür.
4. Bir dik dairesel silindirin yüksekliği 1/8'ine düşürülür. Taban yarıçap uzunluğu 2 katına çıkarılırsa hacminde nasıl bir değişim olur? Evet. İlk halinde yarıçapı R, yüksekliği H olsun. O zaman hacmi pi çarpı R kare H'tır. Şimdi yüksekliği 1/8'ine düşürülüp taban yarıçap uzunluğu 2 katına çıkarılırsa yarıçap 2R olur. 2R'nin karesi. Yükseklik de 1/8'ine düşürülürse H bölü 8. Şimdi buradan pi çarpı 4 R kare çarpı H bölü 8. 4 ile 8 sadeleşir, 2 olur. Bunun hacmi pi R kare çarpı H bölü 2 oldu. İlk hali pi R kare H idi. İkinci hali pi R kare H bölü 2. Dolayısıyla hacmi yarıya düşmüş oldu. 5. Yandaki ABCD dikdörtgeni CD kenarı etrafında 360 derece döndürülüyor ve bir dik dairesel silindir oluşturuluyor. Oluşturulan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Evet. CD kenarı etrafında döndürülürse silindirin alt tabanı üst tabanı buralarda oluşur. Buradan taban yarıçapını bulalım. 2 pi r 5 ise buradan r'yi 5 bölü 6 olarak buluruz. Şimdi bize bu silindirin hacmi sorulmuş. Formülümüz pi çarpı r kare h'tır. Evet. 3 çarpı 25 bölü 36 çarpı 12. 3 ile 12'nin çarpımı 36'ya eşit olduğu için sadeleşirler. Geriye 25 santimetre küp kalır. 6. Yanda açınımı verilen dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Silindirin taban yarıçapını bulalım. 2 pi r 44 santimetreymiş. 2 kere 22 44. O zaman buradan r 7 santimetre olarak bulunur. Silindirin hacmini bulalım. Pi çarpı r kare çarpı h. H da 40'tır. Şimdi 49 ile 7 sadeleşir. 7 olur. 22'yi 7'yi ve 40'ı çarptığımızda işlemin sonucunu 6160 santimetre küp olarak buluruz. 7. Taban alanı 1256 santimetre kare, yüksekliği 20 santimetre olan dik dairesel silindirin hacmi kaçtır? Şimdi silindirin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklikti. O halde 1256 ile 20'yi çarparsak Bu silindirin hacmini buluruz. Silindirin hacmi 25.120 santimetre küp olarak bulunur. 8. Yan yüzünün alanı 288 santimetre kare, yüksekliği 12 santimetre olan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Önce R'sini bulacağız. Yan yüzünün alanı 2 pi R H'tı. Yükseklik 12. Bu 288'e eşitmiş. 2 kere 3 6, 6 kere 12, 72 çarpı R 288. 288'i 72'ye bölersek R'yi 4 buluruz. Şimdi silindirin hacmini bulalım. Formülümüz pi çarpı R kare çarpı H. 3 kere 16 48. 48 ile 12'yi çarptığımızda silindirin hacmini 576 santimetre küp olarak buluruz. 9. Nimet Hanım yanda ölçüleri verilen yarım dik dairesel silindir biçimindeki depo doluyken deponun içindeki suyun tamamıyla bahçesini suluyor. Buna göre Nimet Hanım bahçesini sulamak için kaç litre su kullanmaktadır? Şimdi bu yarım silindir şeklindeki su deposunun hacmini hesaplayalım. Şimdi bize kaç litre diye sorulduğu için buradaki uzunlukları desimetre cinsinden yazalım. Bunun yüksekliği 100 desimetre olur. Çapı da 50 desimetre olur. Dolayısıyla yarıçapı 25 desimetre olur. Şimdi silindirin hacim formülü pi çarpı r kare h. Bunu da 2'ye bölersek yarım silindirin hacmini bulmuş oluruz. Evet. 3 çarpı 625 çarpı 100 bölü 2. Bu işlemin sonucu 93.750 desimetre küpe eşittir. Desimetre küp de litreye eşit olduğu için sonucumuz 93.750 litre demektir. 10. Yandaki dik dairesel silindirde verilen ölçülere göre silindirin hacmini tahmin ediniz. Şimdi silindirin yarıçapını yuvarladığımızda 10 cm olur. Yüksekliğini yuvarladığımızda da 20 cm olur. Şimdi formüle göre yapalım. Pi r kare h. Evet. 3 çarpı 100 çarpı 20. Bu işlemi yaptığımızda silindirin hacmini yaklaşık olarak 6000 santimetre küp olarak tahmin etmiş oluruz.